Evi değerli YouTube takipçileri, ben Erol Engin. Bugün birlikte bir bakacağız. Su falında ileriye dönük bizi neler bekliyor? Geçmişten bir şeyler var mı? Maddiyat, bereketlenme, kariyer, aşk hayatımız, ayrılar için, birlikte olanlar için, evli olanlar için ve kariyerimizde yükselmek isteyenler için hepiniz için çok güzel bir açılım yapacağım. Tekrardan hoş geldiniz. Sabah dokuz, gece üçe kadar Rezzan Abla Fal Evi'nde hizmet vermekteyim. İstediğiniz zaman e, randevu alabilirsiniz. Randevularımız hızlı bir şekilde dolmaktadır. Bilginiz olsun. Evrenin ve bütün hayrına olsun inşallah. Şimdi öncelikle sizlere şunu söyleyebilirim. Burada baktığımda ciddi anlamda geçmişten yaralar var. Geçmişten problemler var. İçimizde geçmişten bir boşluk var. Hep dediğimiz bir keşkeler var. Şimdi bu süreç artık yavaş yavaş geçiyor. Şimdi ilk önce yavaş yavaş adım adım açıklayarak gidelim. Ayrı olanlar için sizlere şunu söyleyebilirim. Ayrı olanlar için baktığımda ciddi anlamda birbirinizi kırmışsınız, kırılmalar olmuş. En çok hasar alan siz olmuşsunuz. Kırgınsınız, üzgünsünüz. Gelmesini çok istiyorsun. Aşırı derece çok istiyorsun. Ama sana şunu söyleyeyim, bu kişinin gönlü sende, aklı sende. Tabii ki de gelecek mi? Kesinlikle geleceğini söyleyebilirim. Bu kişi kesinlikle sana gelecek ama bu kişi çok yaralı birisi. Geçmişte de yara almış birisi. Şu an kafasında sen varsın ama bir yandan da hayat problemleri var. Ne yapacağım, ne edeceğim, ilerleyiş nasıl olacak, adım atmalı mıyım? Çünkü bir yandan maddiyat var, bir yandan seni özlüyor, kafasında devamlı sen varsın. Hani senin aklına bir anda geliyor ya, onu düşünmeye başlıyorsun ya, o ara işte onun da aklına geldiğini söyleyebilirim. Ama sana kesinlikle bir gelişi var. Bu geliş süresi bir, bir buçuk aylık bir süreçte olabilir. Blokaj yaratma. Çünkü hayatında zaten fazlasıyla kişinin blokajlar olduğunu söyleyebilirim. Ama bu kişinin gönlü de kalbi de sende, seni gerçekten seviyor. Sen adım atmayacaksın, o kişinin sana adım atmasını bekleyeceksin. Şimdi birlikte olanlar için ise baktığımda sizlere şunları söyleyebilirim. İlişkide evet kopukluk dönemleri oldu. Sıkıntılı süreçler oldu. Gel gitleri var. Bir anda çok güzel, bir anda çok kötü. Bir anda çok iyi ilerliyorsun, bir anda aa ne oldu? Sanki çok değişmiş gibi. Bir anda ne olduğunu çözemiyorsun. Kafanda diyorsun ki bu insan ne yapmaya çalışıyor? Benimle gerçekten ciddi mi? İleriye gider miyiz? Neden bunlar yapıyor? Çünkü bu insanın da kafasının karışık olduğunu, ailevi problemlerinin, sıkıntılarının olduğunu söyleyebilirim ama seni gerçekten seviyor. Şimdi geleceğe yönelik baktığımda on, on birinci, on ikinci aylarda Ocak, Şubat gibi bu ilişkinin daha da ciddiyete gideceğini söyleyebilirim. Sana fazlasıyla olumlu bir şekilde enerji yayacağını söyleyebilirim. Bu kişi şu anda evet ciddiyet düşünüyor ama istediğimiz oranda değil. Mesela yüzde kırk, yüzde elli ama yıl sonlarına, yıl başlarına doğru o enerjinin kat kat daha da büyüdüğünü, sana yöneldiğini ve sana yönelirken böyle içinde aşkla, sevgiyle, istekle bunu hissedeceksin. Yani şunu diyeceksin, ya bu adam kesin benimle evlenecek ya da bu adam başına bir saksı mı düştü, bu adama ne oldu böyle diyebilirsin. Çünkü gerçekten seni seviyor ve üçüncü kişi yok, için rahat olsun.
Evrenin ve bütün hayırlı olsun inşallah. Şimdi e, evliler için baktığımda size şunları söyleyebilirim. Evet, evlilikte problemler yaratabiliyor. Özellikle aile tarafından e, bir baskı olabilir. Aile tarafından bir iletişim olabilir. Yani demek istediğimi siz anladınız. Ailesi tarafından problemler olabilir. Ailesiyle problemleriniz olabilir. Bu kişi aile tarafından, bir kadın tarafından ufak tefek yönetiliyor olabilir. Ama bu blokajların kalktığını ve aile tarafından bağlantılarının, yani o yöneten kişiye karşı tavır, tavır koyduğunu ve size daha çok yöneldiğini söyleyebilirim. Şimdi bu zamana kadar bu hanenin içinde evet kötü enerjiler de vardı. Ee, kötü şey düşünmeyin. Nazar göz gibi düşünün. Ee, bunlar yavaş yavaş ortadan kalkıyor mu? Kesinlikle kalkıyor. Ama elinizden geldikçe ilişkinize yönelin. Yönetimi ele alın. Kopmasına izin vermeyin. Çünkü bu ilişki daha da yükselecek. Daha da güzel günler gelecek. Kafanızda bazen diyorsunuz ki bu ilişki biter mi? Bu evlilik biter mi? Bu adam niye böyle davranıyor? Ben şu kadar süreden beri evliyim. Neden böyle bir kader beni buldu? Neden ben şu an bunları yaşıyorum diyebilirsiniz. Ama bunlar normal yaşanacak olan şeylerdi. Bu kişinin size olan sevgisini, saygısını ve size olan ilgisini hiçbir şekilde değiştirmez. Bunu size söyleyeyim. Yani bu kişi kesinlikle sizi seviyor. Evliliğiniz kopmayacak, bitmeyecek ve ileriye doğru daha da olumlu günlerin geldiğini söyleyebilirim. Ve bir yenilenme döneminin, sanki bu ilişkiye bir şifalanma döneminin geldiğini söyleyebilirim. Ee, eşinizin aile tarafıyla birazcık e, aralar açılabilir, aralar soğuyabilir. Bunlar normal. Kişi size yönelebilir. Çünkü kişinin aklı başına birazcık dank etmeye başladı. Kişi her şeyi anlamaya başladı. Kafasında oturtturmaya başladı. Çünkü kişi sizi seviyor ama bu zamana kadar da aile tarafından ufak tefek baskılar olmuş. Bunlar tabii ki de atlatılacak mı? Kesinlikle atlatılacak. Bu sorunlar ortadan kalkacak mı? Kesinlikle bu sorunların ortadan kalkacağını söyleyebilirim. Şimdi şöyle bir durum var. Siz eşinizi, ailenizi, hayatınızı seviyorsunuz ama eşinizin davranışlarından, hal ve hareketlerinden, huylarından şikayetçisiniz. Tabii ki de bugünler bitiyor. Çünkü bugünler artık geride kaldı. Şimdi onlar düşünerek kötü bir sona, uçurumun kenarına gitmeyin. Çünkü bu ilişki uçurumun kenarından dönüyor ve kendini kurtarıyor. İlişkinin daha da güzel günlere geleceğini, sadece inanmanız gerektiğini, kafanızdaki tabuları, blokajları yıkın. Bu ilişkideki, evlilikteki blokajlar kalkıyor. Sadece ilişkinize odaklanın. Mutluluğunuzu veya huzursuzluğunuzu veya kavganızı hiç kimseye anlatmayın. Elinizden geldikçe hane içinde tutmaya çalışın. Çünkü bu ilişki kötü bir ilişki değil. Şimdi maddiyat olarak baktığımızda yükselişler, Ardı ardı maddiyat gelişleri, bereketlenmeler burada zaten kendini göstermiş durumda. Şimdi öncelikle size şunu söyleyeyim. Kafanıza çok takıyorsunuz. Diyorsunuz ki bu maddiyat ne zaman düzelecek? Bu borçlar ne zaman kapanacak? Benim elime toplu para ne zaman geçecek? İstediğim hayata ne zaman kavuşacağım? Bu borçlar bitmez ki. Ay, ay başı geliyor veya ay sonunda tekrar diyorsunuz, hesap kitap yapıyorsunuz. E yine aynı borçtayım. Bitmiyor. Böyle yapmayın. Evet bitmedi ama bu saatten sonra artık daha da e, maddiyatınızın bereketlendiği bir döneme girdiğini söyleyebilirim. Akışta kalın sadece, enerjiye inanın. Bu yılın sonuna doğru maddi yükselişler var. onuncu, on birinci, on ikinci aylarda, pardon on birinci, on ikinci aylarda maddiyatların yükseldiğini, Ocak, Şubat diyerek devam ettiğini ama en yüksek maddi yükselişlerin iki bin yirmi altının dördüncü, beşinci hayat zamanlarında bulacağınızı söyleyebilirim. Bazen içinizden diyorsunuz ki ben bunu yapmayacağım, bir iş kurmalıyım, ben bir adım atmalıyım, o işi kurmalıyım, artık başarmalıyım ama risk almaktan korkuyorsunuz. Risk almaktan korkmayın. Çünkü siz risk aldıkça kaybedecek değil, kazanacak bir insansınız. Ben size bunu söyleyeyim. Güzel günler sizi bekliyor, mutlu günler sizi bekliyor. O kafanızda kurduğunuz kariyer, o kafanızda kurduğunuz işin üzerine gidin. Çünkü hedeflerinizin sonu hep olumlu ve yolunuz açık. Yolunuzda tabii ki de karşınıza problemler çıkacak, sorunlar çıkacak ama bunları kafanıza dert etmeyin. Aşın onları, görmeyin, görmezden gelin. Gözünüzü dikin, o hedefi odaklayın ve önünüze çıkan bütün engelleri yok edin. Siz aşabilecek ve başarabilecek insan olduğunuzu söyleyebilirim. Güzel bir hayat sizi bekliyor, şifalanmış bir hayat sizi bekliyor. Şimdi enerji ve blokaj sistemi olarak konuşursak sizlere şunu söyleyebilirim. Fazlasıyla enerjini düşürüyorsun. Bir anda kafana bir şey takıyorsun. Aa, bütün enerjiler gitti. Motivasyonun kendin olmalısın, başkası değil. Sen kendine iyi gelmeden başka hiç kimseye iyi gelemezsin. Biz ilk önce kendimizi şifalandıracağız. Pozitif düşünün. Güzel bir hayat, güzel bir gelecek, güzel bir aşk, güzel para, varlıklar bizleri bekliyor. Sadece bunlara odaklanın ve güzel günlerin geleceğine inanın. O maddi sıkıntıların olduğu dönem bitti. Evrenin ve bütün hayırlı olsun inşallah. Dediğim gibi sabah dokuz gece üçe kadar Rezzan Abla Fal Evi'nde hizmet vermekteyim. İstediğiniz gibi benden randevunuzu alabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Enerjiniz daim olsun.